Zabıt katipleri, adalet hizmetlerinin hızlı ve güvenli bir şekilde yürütülmesinde son derece kritik bir rol üstleniyor. Onlar zorlu sınavlardan geçerek bu göreve atanıyor.
Öncelikle kamu personeli seçme sınavından 70 puan ve üzerinde not alıyoruz. Uygulama sınavına girmeye hak kazanıyoruz.
Uygulamalı klavye sınavı üst kısımda çıkan metni alt kısımda 3 dakikada 90 kelime yazacak şekilde yapıyoruz.
Zabıt katiplerinin yazı yazma konusunda nasıl bir sınava tabi tutulduğunu şimdi uygulamalı olarak görüyoruz.
3 dakikada hatasız en az 90 kelime yazacağız.
Uygulama sınavım bitti. Toplamda 122 kelime yazdım.
Adalet Bakanlığı'nda 43.023 zabıt katibi görev yapıyor. Her biri klavye konusunda çok hızlı ve uzmanlar. Celal Aşkın, klavyede hızlı yazı yazma konusunda Türkiye ve dünya şampiyonluğu bulunuyor.
Bakanlığımızın vermiş olduğu hizmet içi eğitimler sonucunda klavye hızımı geliştirdim. Bunun sonucunda şimdiye kadar katıldığım ulusal ve uluslararası şampiyonalarda 9 dünya şampiyonluğu kazandım. Hizmet içi eğitimlerde hem mesleki eğitim dersleri hem de kişisel gelişim dersleri verilmekte.
Zabıt katiplerinin görevi sadece mahkeme ve savcılık kararlarıyla duruşma tutanaklarını yazmakla sınırlı değil. Zabıt katipleri bu görevin yanında dosyalardaki tebligat ve müzekkere işlemlerini yürütüyor, belgelerin düzenlenmesi, arşivlenmesi ve ilgili mercilere iletilmesini sağlıyor, elektronik yazışma, dosya yönetimiyle veri girişlerini gerçekleştiriyor, adli süreçlerin şeffaf ve anlaşılır bir şekilde yürütülmesine katkı sağlıyor.
Sizler vatandaşlarımızın yargı hizmetlerinden memnuniyetini en üst noktaya çıkaracak kişilersiniz. Bir taraftan hakim ve savcılarımıza katip olarak, yazı işleri personeli olarak yardımcı olurken, diğer yandan da adliyeye gelen, adalet için gelen, hakkını alabilmek için gelen vatandaşlarımıza da o güler yüzünüzle, o güzel davranışlarınızla adalet personeli gerçekten örnek personel, vatandaşının yanında dedirttirebilecek kişilersiniz.